Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne zamandır yapmak istediğim 250 tane midye yeme challenge yapacağım ve şimdi hemen başlayalım. Evet, ilk midyemizle başlıyoruz. Ben bitiririm diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
200'de yığılacağını düşünüyorum.
Arada videoyu durdururuz. İkiyi de bitirdim. Peki ne kadar sürer sence bunları yemem?
Saat kaç bilmiyorum ki şu an.
Kaç saat sürer? Bence ben bunları 40 dakikada bitiririm.
Yani olabilir.
Hı? Bunun sonu hastanede bitmesin.
Ararım, sıkıntı yok. Nasılmış tadı?
Tadı güzel. 24 yıldır bunu hayal ediyorum. Annemin karnındayken de anneme yedirmişim 100 tane. Kadın hamile olmasına rağmen yemiş yani. Çünkü çok canım çekmiş.
99 birini baban yedi.
Evet. Ve bunu Kadıköy'de yapıyor olmak kesinlikle manidar. Çünkü burada doğdum. Ben buradayken burası çalışıyordu arkadaşlar. Ama artık kapattılar. Normalde limonlu severim ama limon şu an üşendim. Okul nasıl gidiyor?
Güzel, sıkıntı yok.
Yoruluyor musun çekerken?
Yo.
Keşke bir yerden tripod alsaydık. <laughs> Kanalımıza abone olursanız tripod almaya paramız olur. Böylelikle böyle şeyler daha basit olur. Değil mi?
Kanalının adını söylersen daha yardımcı olabilirsin bence.
Şu an kanalımdan izliyorlar zaten.
Yani şu an sadece video.
Sen şu an video çekiyorsun, ben bunu YouTube kanalıma atacağım. Var ya benim YouTube kanalım. Daha sen bile abone değilsin. Bitti mi? Kim arıyor?
Söyleyeyim mi?
Hayır.
O zaman
Kırparım oraya.
koruyucu meleğim diye biri arıyor.
Kim arıyor?
Koruyucu meleğim yazıyor.
Annem arıyor. Anne midye yiyorum şu an. Kapattı mı? Video devam ediyor mu?
Hala çalıyor. Evet.
Anne şu an midye yiyorum, açamıyorum. Bitince arayacağım.
Ya da YouTube'dan izler.
YouTube'dan. Ay ay.
Kesilmiş kısımlarını da koyarsın uzun versiyon.
Ne?
Kesilmiş kısımlarını da koyarsın uzun versiyon diye. İki video çıkar.
Ya ben şey diye düşünüyorum. Biter herhalde ya yarım saate. Ne kadar uzun sürebilir ki? Açması sıkıntı. Açması sıkıntı olmasa.
15 falan oldu mu?
Hı?
Şu an herhalde 10 tane oldu. Açması sıkıntı. Keşke işte bir Orkun Işıtmak değiliz ki midemizi açan bir set ekibimiz olsun.
Onun için prodüksiyon lazım.
Orkun! Orkun sana meydan okuyorum. Benden daha fazla midye yiyemezsin diye düşünüyorum. Geçen şeye katılmak istemiştim. Midyeci Ahmet'in midye yeme yarışması vardı ya. Kazanan herhalde 185 tane mi ne yemişti ya da 220 tane mi ne yemişti. Ben ona geçerim. Bir de Orkun'un bir tane şeyi vardı. Kilolu bir adamla, kızlarla falan midye yeme şeyi vardı. Ben onları da geçeceğimi düşünüyorum. Bu şey gibi 250 kaşık pilav yemek gibi ve ben pilav yemeyi çok severim.
Ben makarna insanıyım.
Onlar da şey yapmıştı. Kokoreç yiyip önce iştah açmışlardı. Ben yerim ya bence.
Bu yavaşlıkla yersin de
Yavaş değil de açmak zor oluyor. Bir de limon sıkamıyorum. Muzlu bitsin diye. Videoyu durdurup devam edebiliriz sonra. İster misin? Yorulduysan.
bir iki poşet bitir de bari. Yalan söylüyoruz falan olmasın.
Ha evet. Videoyu jit hızlandırırım o sıra. Evet, yalan söylemiş gibi olabilir. Ama
Set ekibiyle yedi falan. Tek başına değil.
bilmiyorum, ben Orkunların da sanki hepsini gerçekten yiyorlar mı acaba? Ama onlar hep videoyu çekiyor. Ama sana bir şey diyeyim mi? Zor olabilir belki.
Ben bunu tutarım, benim için.
Şimdi 20 dakikada ne kadar hızlı yersin bilmiyorum. Çünkü 20 dakikadan sonra şey oluyormuşuz, doyuyormuşuz ya. Bütün Kadıköy'deki midyecileri gezdik neredeyse. <laughs> Yalan söyledim. Bir sahil gezdik. 1000 liradan nasıl buraya kadar geldik?
Yani iyi pazarlık.
Umarım gerçekten tazedir. Yoksa zehirlenirim.
Şu an tadından anlamış olman lazım. Nasıl? Taze değil mi?
Bence sıkıntı değil şu an.
Biraz limonla da.
Ne?
Biraz limonla daha iyi olur.
İşte limonlu yaparsam sanki daha geç yermişim gibi geliyor. Yoksa limonlu bence yenmeli. Bir poşeti bitirmek üzereyim. Yalan.
20'ye geldiğinde söyle.
Senin canın hiç çekmedi mi? Midye yemek günah diyorlar.
Güne olan çok şey yapıyoruz.
Değil mi?
Sadece midyeyle kalsa iyi.
Şu an midem ağrımaya başladı.
Topla topla.
Ne deniz şurada hemen.
Can suya götürürüz.
Midyeleri tekrar suya. Keşke saçımı toplasaydım.
Ne yapayım? Durdurayım istersen.
Yok yok. En azından bir tanesini bitireyim. Hepsi ne kadar var?
Efendim?
254'e bölebilir miyiz? 2, 4, 6, 100. Hepsinde 70 tane var. Her poşette 70 tane var. 7, 14, 21, 32. 7, 14, 21. Zor ama zor. Anne nasıl 100 tane yedin? Ben sen 100 tane yedin diye yiyeceğimi sanıyordum. Beni ne zaman ünlü yapacaksınız arkadaşlar? Burada midye yiyorum ünlü olabilmek için. Ben Midyeci Ahmet'in şeyine gitmiştim, iş başvurusuna. Dedim ki oraya gidersem bir sürü midye yerim diye düşünmüştüm. Sonra çalışma saatleri çok feciydi. Midyeci Ahmet abicim. Çalışma saatleri niye öyle? Ama ona göre para veriyor. Ama vardiyalı çalışacakmışım. Gece 2.30-3'e kadar belki. Da sıkıntıydı. Burada böcek möcek bir şeyler yiyorum sanırım. Yiyorum da ama yani.
250 artı 3 böcek falan.
Şu an peki kaydı açmadığını düşünsene. Sen kaydı açmamışsın.
Yukarıda dakika olarak sayıyor.
Kaç dakika oldu?
9'a geliyor.
9'da 50 tane yedim şu an. Bu arada. Açamıyorum ki.
Telefonun şarjını bilmiyorum o yüzden. Acele et veya hızlı şey.
Ya da durdurabilirsin artık.
Yine de bir onu zorlayalım bakalım.
Geçen okula gidememiştim. Cumartesi günü çalışıyorum ya. Ders veriyorum. Düşmüştüm merdivenden. Her yerim mosmor olmuştu. İşe gidemedim.
Geçmiş olsun.
Şimdi diyormuşum ki ya ben zehirlendim. Sonra işten kovacaklar beni.
Merdivenden nasıl düştün ya? Acele mi ediyordu?
Ayağım kaydı.
İyi, boynunu falan bir yere vurma.
Ayağım kaydı. O kadar kötü gözüküyor ki. Neden bunu seviyorum bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Maalesef ki başaramadık.
Yani olmadı. Ben olur diye düşünmüştüm. Yıllarca da bunun hayalini kurmuştum. Yerim sanmıştım ama 100 tane yiyebildim. Bir de seyyar satıcı abi 2 tane vermişti. Yüzük sayılır. Biraz daha zorlasam maksimum böyle maksimum 50'ye kadar gider. Ama 250 tamamlayamadım. Olsun, canım sağ olsun. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bu
Yani büyük oynadın. Sıkıntı yok. Gerisinde artık akşam yemeği.
<laughs> o yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen hayat istediğimiz gibi olmayabilir. Önemli olan hayallerinizden <laughs> konuşamadım. Önemli olan hayallerinizin peşinden gitmeniz. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.